O Pam savaşıyor, eğer sıkıştırırsam alırız kanka, lütfen lütfen lütfen. Aha aha aha, hadi sıkış sıkış, işte bu. İşte bu. İşte bu be. İşte bu be, aldık onu, işte bu. İşte bu, aldık onu, çok güzel. Ama Leon hayır, Leon hayır, hayır, Leon hayır, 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 lütfen lütfen lütfen, hayır, lütfen lütfen lütfen. İşte bu be, 5 kişi kaldı, 5 kişi kaldı, 5 kişi kaldı abi, 5 kişi kaldı. Lütfen lütfen biraz daha, lütfen biraz daha. Aha, o da ölecek, o da ölecek, işte bu. O da öldü, o da öldü abi. Leon da ölsün, Leon da ölsün. O Leon da ölsün. Oha! O da öldü. Ya sen bu neler yapıyorsun bu? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melik. Arkadaşlar bugün şu an ekranda gördüğünüz üzere altın mecha Bo'yu aldık ve bu altın mecha Bo ile oynayacağız arkadaşlar. Altın mecha Bo ilk defa böyle bir altın kostümle oynayacağım arkadaşlar. Tam tamına 50.000 yıldız puanı değerinde altın kostümle arkadaşlar oynayacağım. Ve bu videoyu sizden böyle 5000 like bekliyorum arkadaşlar. 5000 like gelirse cidden çok mutlu olurum. 5000 like olursa cidden baya baya güzel olur benim için. Bo'muz max arkadaşlar, 10 seviye, 2 yıldız gücü de var, aksesuarı var, tamamen max yani, 682 kupa. Ve şimdi hazine haritasına bakalım, Bo'yla oynayacağız. Sesleri daha değişik normalde göre. Sesleri daha değişik, animasyonlar değişik. Sonra efektleri daha değişik. Yani atışları böyle bildiğiniz arkadaşlar Mecha Bo kostümü gibi. Cidden böyle klasik Mecha Bo gibi kostümü gibi. O tamam, o normal. Sesleri de Mecha Bo gibi böyle, yani sesi daha mecha bir ses yani, normal bir ses değil. Animasyonlar değişik diye biliyorum. Böyle garip animasyonlar var diye biliyorum. Ondan sonra bir dakika, bir saniye. Galiba ultiyi attığımızda ultimiz sarı renk oluyor. Sarı renk olması cidden bu arada bayağı güzel bir şey bana göre. Hatta ultimiz gelsin, onu atalım hemen. Ultimiz gelsin. Ve şöyle ultiyi atalım bakalım şuraya bir. Tam şuraya attım arkadaşlar. Şu an bakın gördüğünüz gibi yani ultimiz sarı, mavi renkte. Tam olarak sarı değil, mavi renkte. Fakat yine Mecha Bo gibi, yani normal Bo gibi değil, Mecha Bo kostümü gibi. Özel efektler, özel sesler, özel animasyonlar diyebiliyorum yani arkadaşlar. Hatta ekranı şu an koydum alırken orada görüyorsunuzdur. Arkadaşlar bana göre bayağı hoşuma giden bir kostüm. Normal Bo'dan farklı tabii ki, tabii de farklı. 50.000 yıldız puanı var arada, tabii ki de farklı. 50.000 yıldız puanı verdik buna, değer mi bilmiyorum fakat arkadaşlar bence o kadar kötü bir şey kostüm değil. Altın bence gayet güzel bir renk. Ve bu arada bu aralar bildiğiniz gibi böyle altın Leon çıktı, sonra gümüş Emz çıktı gibi kostümler baya baya arkadaşlar çoğaldı bildiğiniz gibi. Yani ya altınla ya yıldız puanıyla bunları alıyorsunuz. Eğer yıldız puanınız fazla varsa bunu alın. Altınız fazla varsa gidin Leon, Emz gibi kostümleri alın yani. Ve benim de 40.000 yıldız puanım var. Bu yıldız puanıyla 10.000 yapınca, yani 10.000 daha yıldız puanı toplayınca altın mega Crow alacağım. Altın mega Crow'la inşallah güzel olur diye düşünüyorum. Altın mega Crow. 50.000 yıldız puanına çok az kaldı zaten. Bayağı az kaldı. Umarım yakında ben de alacağım. Umarım. Çünkü yani böyle hoş abi, hoş. Bunlar bayağı az kişide var ve o yüzden daha güzel oluyor yani. Daha az kişide nadir olan bir skin almak bence daha da hoş oluyor. Orada drill var, tamam tamam tamam, sakin. Bu yükü alsam alayım bu yükü. Alıyorum alıyorum alıyorum. Buraya aksesuarı koydum ben güzel bir şekilde, ultimle gelsin, ultiyi atacağım sonra buraya. Vurayım şöyle, ultim geliyor şu an, ultim bayağı az kaldı gelmesine. Ya Pam. Ya Pam. Kafanı kırayım Pam.
Pam senin kafanı kıracağım Pam. Tamam abi sakin. Şu an iki Pam beni sıkıştırdı. Şu an ben çok fena sıkıştım gibi ama kaçtım. Kaçtım, güzel kaçtım. O Pam savaşıyor, eğer sıkıştırırsam alırız kanka, lütfen lütfen lütfen. Aha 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 hadi sıkış sıkış, işte bu. İşte bu. İşte bu be. İşte bu be. Aldık onu. İşte bu. İşte bu, aldık onu, çok güzel. Ama Leon hayır, Leon hayır, hayır, Leon hayır, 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 lütfen lütfen lütfen, hayır, lütfen lütfen lütfen. İşte bu be. 5 kişi kaldı, 5 kişi kaldı, 5 kişi kaldı abi, 5 kişi kaldı. Lütfen lütfen biraz daha, lütfen biraz daha. Aha o da ölecek, o da ölecek, işte bu. O da öldü. O da öldü abi. Leon da ölsün, Leon da ölsün. O Leon da ölsün. Oha! O da öldü. Ya sen bu neler yapıyorsun bu? Ya bu sen neler yapıyorsun ya? Adam manyak ya. Arkadaşlar altın mecha bo farkı ya. Altın mecha bo farkı ya. Orada sıfır yüklü bir Carl var, onu alırız bence yani. Bence artık onu alırız. Al bakalım şimdi şöyle bir dakika, bir saniye. Bir yüklü Frank ve sıfır yüklü Carl, bence arkadaşlar bunları kolay bir şekilde biz alırız diye düşünüyorum ben. Onlar saklanıyor, ben saklanacağım. Herkes saklanıyor, ben saklanacağım. Tamam şu an sakin arkadaşlar. Frank var, Carl var. Bence alırız diye düşünüyorum ben. Bence alırız bence. O da orayı araştıracak falan da. Adam şimdi bana vuracak kesin ya. Tamam tamam. Abi biz maçı aldık ya. Biz maçı her türlü aldık. Biz bu maçı her türlü aldık. Evet adam zaten saldı. Adam saldı zaten, saldığı için kolay bir şekilde aldık. Cidden ama bu maç efsane maçtı. Bu maç efsane bir maçtı. Cidden bayağı güzel bir maçtı bu maç. Evet 10 kupa kastık. 700 kupaya doğru bayağı yaklaştı arkadaşlar. Bir maç daha, bir maç daha. Hadi bir maç daha. Dediğim gibi arkadaşlar bu videodan böyle 5000 like bekliyorum. Like atarsan çok mutlu olurum. Herkes lütfen like atsın. Like atmayanlar ayıp eder. Çok ayıp eder. O boyu da alırım kanka ben. Alırım alırım alırım. Bekle bekle. Bir saniye bir saniye bir saniye. Bir saniye. Nerede o ya? Nerede o ya? O yalnız o bu nereye gitti abi? Aha! Adam burada adam burada, tamam kaçtık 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 kaçtık. Hayır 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 hayır, tamam sakin sakin. Şu an arkadaşlar başar kaçmayı. Şu an kaçtık güzel. Şu an kaçmayı başardık güzel bir şekilde. Sakin sakin. Abi o Gale fena ya. O Gale çok fena ya. Ya o Gale çok fena abi. Tamam o Gale çok fena ya. Neyse ben şöyle koyalım aksesuarımızı. Buraya ultimiz dolsun. Ultimiz olduktan sonra oraya ultiyi atalım ve ultiyle güzel bir şekilde adamları avlayalım. Evet arkadaşlar ultimiz şu an geldi. Ultiyi ben şöyle bıraksam aslında. Şöyle bıraksam tamam. Şu an böyle bıraktım. Gideceğim bakalım yavaş yavaş. Umarım Daryl falan çıkmaz. Umarım Daryl falan çıkmaz. Ay abi bir de yeseydi var ya, yeseydi var ya fenaydı yeseydi. Ama yemedi. Yemedi abi adam. Neyse. Yine işte ultimiz dolsun abi. Dolsun ultimiz buradan. Gale kanka sakin ol kanka, sakin ol. Ya ama bu adam hasar ne ya? Bu adam hasar ne böyle ya? Adam tuzağa basacak mı? Orada tuzak var. Basacak mı? Basacak mı? Hadi be. Adam çakal ya. Adam çakal ya. Adam tam bir çakal. Evet yeni bir maç, yeni bir maç. Şu an arkadaşlar birinci olacağım. Direkt birinci olacağım. Bekleyin, birinci olacağım. Sizce 50.000 yıldız puanına değer bir kostüm mü? Yani siz olsanız alır mıydınız bu kostümü?
Lütfen arkadaşlar yazmayı unutmayın. Çok sevinirim eğer yazarsanız. Açıkçası benim için hoş, kötü değil, cidden hoş. Ya hayır. Abi böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir şey yok ya. Ya ikimiz de uçtuk. Böyle bir şey yok ya. Manyak Crow, ikimiz de uçtuk. Abi böyle bir şey yok. İkimiz de uçtuk ya. Tamam tamam, aldım aldım. Onu aldım, ben aldım. Biraz sakin olsak alırız. Aldık aldık hadi. Aldık hadi aldık. Hadi artık, hadi artık öl ya. Hadi artık öl. Çok az canı kaldı. 300 canı kaldı. 300. 300 canı kaldı ya. Ve hadi aldık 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 abi, sonunda aldık sonunda. İki yükümüz var. Bibi geliyor, Bibi sakin. Bibi kanka sakin. Vallahi sakin. Şu an ultim gelsin de aksesuarımı koydum bakalım. Ultiyi şu ortaya atacağım abi. Ultiyi şu ortaya atacağım bakalım. Birisi bana gelirse veya birisi bana takip ederse, birisi benim arkamdan kovalarsa bayağı işe yarayacak bence bu ulti. Biraz bekleyeceğim, biraz bekleyeceğim şu an. Herkes bir savaşsın, çatışsın. Ondan sonra ben gideceğim oraya doğru. Deyip gittim, evet. Evet, Bibi ile Shelly şu an savaşıyor ve Bibi'yi öldü güzel bir şekilde. Bibi öldü abi, sıra Shelly'de, sıra Shelly'de, Shelly de buradan geberdi. Geberdi, güzel. Nani, Nani geberecek mi Nani? Nani geberecek mi Nani? Nani geberecek mi? Tamam, sakin abi, sakin. Şu an takım oldum fakat arkadaşlar ben onu satacağım. Biraz bekle, onu satacağım ben, satacağım. Abi bas ona, bas ona, bas bas. O tuzağa bas, tuzağa bas. Abi tuzağa bassana, tuzağa, manyak, tuzağa bassana. Adam tuzağa basmıyor ki abi, adam tuzağa basmıyor ya. Abi adam tuzağa basmıyor ama ya. Adam yanından geçti ve evet. Nani öldü, olaya bak, Nani öldü. Üçüncü olduk bu sefer fakat arkadaşlar 700 kupaya baya baya az kaldı. Hazır hesap emanetken bari kupasını yükseltelim bakalım. Şu boğunu 700 kupa yapalım boğuyu. Bak yine mi Crow, hep Crow, hep Crow ya. Crow kanka öleceksin kanka, öleceksin. Öleceksin şu an. <laughs> Adam emoji atıyor ya, emoji atıyor. Gel gel, kaçma gel. Gel kanka kaçma gel gel. Adam pusak yapıyor. Adamın taktiği bu arkadaşlar. Adamın taktiği bu. Yani saklanıyor, sadece saklanıyor. Saklanma kankam gel ya. Vallahi gel, saklanma ya. Ya zehir gelecek, sen şey yapacaksın. Ne yapacaksın? Zehir gelecek kanka, ne saklanıyorsun ya? Ya ne saklanıyorsun hala? Gel artık şuraya, gel gel. Adam hala saklanıyor. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Adam hala saklanıyor. Böyle bir şey yok. Çok ilginç, cidden çok ilginç. Şöyle vursak aslında değer mi şöyle vursak? Adam aksesuarını bastı geliyor. Tamam gel. Gel kanka gel. Gel. Güzel. O öldü. O öldü. Artık o her türlü bence ölmüş bulunmaktadır. Hadi tut artık. Tutsan ya. Ya bu ne abi, niye tutmuyorsun onu? Ya böyle şey mi var? Tamam neyse, bul. Adamsın, bul. Adam geçti hepsinden ya, olaya bak böyle. Crow bayağı hızlı arkadaşlar. Crow cidden bayağı bayağı hızlı yani. Bul gel kanka bul. Bul gel kanka gel. Ya bu da saklanıyor, bu da saklanıyor. Gel ya direkt savaş ya. Ne saklanıyorsun gel. Ulti atacağım, şöyle ulti atacağım. Ama değmeyecek. <laughs> Bir ultim gitti bile. Son 5 kişi kaldı. Bul gel. Bul kanka gel. Gel bul. Adam yine saklanıyor. Hep saklanıyor bu da. Hep saklanıyor ya. Ya böyle bir şey yok cidden, böyle bir şey yok. Al işte. <laughs> Al işte kanka, ne olur sakin, ne olur sakin.
Şu an ben aksesuarımı koyacağım ve canlı olacağım derken hayır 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 hayır, tamam. Ben ulti şöyle koyacağım. Ulti şöyle koydum. Eğer bu gelirse direkt bu mayına basacak ve ölecek. Gel şimdi gel. Gel gel. O orada şu an. Tek çaresi üstten gelebilir ya da alttan gelebilir. Şu an üstteki yol bence tıkandı ve abi 8 yüklü Jacky var. 8 yüklü Jacky, 8 8. Adam 8 yüklü yalnız. Adam 8 yüklü ve öldü. Evet, o bul öldü. O bul öldü ilk başta, güzel. Jacky kanka gelme kanka gelme, tamam. İlk onu öldürsen ben öldür. İlk onu öldür. İlk o ölsün. İlk o ölsün kanka. İlk o ölsün. Adam tüm mayınları patlattı ya. Adam tüm mayınları ve abi vallahi aldık. 11 yüklü Jacky'yi 1 yüklü boyla aldık. Ya şu ikinci yıldız var ya, cidden baya baya OP ve arkadaşlar 700 kupa yaptık boyu. Baya güzel video, cidden baya güzel maçlar yaptığımı düşünüyorum ben. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın, hoşçakalın, bay bay. Yalnız bayağı hızlı konuştum ya. Cidden baya baya hızlı konuştum. <laughs>